Gitar dersimize hoş geldiniz. Bu hafta Alaz Alaz isimli parçayı inceleyeceğiz. Daha sonra notalarına bakalım. İlk başta parçayı seslendiriyoruz. Evet. Parçamız mi minör akoruyla başlıyor. Yalnız bir ritmimiz var. İlk başta onu gösterelim. Vur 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 çek vur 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 çek vur vur çek vur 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 çek vur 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 çek vur vur çek. Daha yavaş yaparsak vur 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 çek vur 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 çek vur vur çek vur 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 çek vur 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 çek vur vur çek. Mi minör akoruyla başlıyor. Mi sesini duyurduk. Mi, mi, fa, sol, fa dördüncü telin üçüncü perdesi, sol boş tel, üçüncü tel. Tekrar fa, sol, tekrar la, üçüncü telin ikinci perdesi ve tekrar mi minör. Yani mi, mi, fa, sol, fa, sol, la, si, si derken zaten mi minörün içerisinde olduğu için ekstradan si çalmamıza gerek kalmıyor. Aynısı bir daha tekrarlanıyor. Mi, mi, fa, sol, fa, sol, la, mi minör. İkinci bölüme geçtiğimizde do majör var. Burada do, mi, sol, do. En alttaki mi sesini vereceğiz. Mi, mi, C akorunu bastıktan sonra mi, mi, re, re, re. Burada re, ikinci telin üçüncü perdesinde G akoru, mi, mi, re, re, do, do, la minörde do var. Do, do, si, la, sol majör, sol, sol iki defa yaptık. Şimdi fa majör, fa sesini vereceğiz çünkü. Fa, fa, sol, üçüncü tel, fa, mi minör. Tekrar var. Mi, en alttaki ses mi, mi, re, re, do, do, si, la, sol majör, sol, sol, fa, fa. Bu ses fa, fa, sol, fa, mi minör. Evet. Dersimiz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.